Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bugün sizlerle birlikte sulu köfte yapacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Şıklatalım, hadi mutfağa gidelim. Geldik, mutfağımıza geldik. Şimdi kıymamızı koyalım tabağımıza. Tabağ böyle kase aldık yanımıza. Şöyle koyalım. Telefonumuzu da şöyle koyalım. Heh, oldu. Şimdi kıymamızı kıymamız Ramazan elimize gelsin. Hadi şimdi bunu atalım buraya. Elimize atalım. Gelsin kıyma. Evet, kıymamız geldi. Anneciğim bunun içine başka ne koyacağız?
Diyorum.
İki kaşık bulgur koyuyoruz arkadaşlar. Bir. Hoppala. İki. Bunu yaralım mı anne biraz?
Bekle.
Tamam. Arkadaşlar bu benim sulu köftenin kıymasını hazırlamam ilk yani. Öyle. Yok. Pul biber. Kaç kaşık koyuyoruz?
Aynı o kadar daha. Daha az koy istersen, biraz daha
Tamam. Şu kadar yeter mi anne?
Yeterli.
Oo, yapamadım. Böyle.
Bir saniye.
Annem yapıyor arkadaşlar. Annemden yardım istedim. Herhalde o kadar. Bunu karıştıracağız mı? Oo, çok da güzel oluyor. Kıymamız da bitti arkadaşlar. Ben şöyle yine şöyle bir toplayayım. Of. Heh, şimdi ne yapacağız anneciğim? Bulayım. Şöyle şunları tak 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 yere alalım.
Tepsini ver Zeynep'ciğim.
Burada da tepsimiz var. Tepsiye un koyalım mı anne?
Ver bakalım tepsiyi bana.
Elim kirli arkadaşlar. Atalım değil mi anne?
Üstüne üstüne koydukça o dağılır anneciğim. Önce böyle yuvarlıyorsun.
Tamam.
Hepsi aynı ölçüde olsun.
Şöyle. Annem de bir anda bana yardım ediyor. Değil mi?
Gördün mü?
Öyle mi yapacağız?
Hı hı. Bakayım büyüklüğüne. O çok büyük oldu Zeynep'ciğim.
Biraz şu kadar alayım mı?
Bak bu kadar. Ben sana gösteriyorum. O da büyük.
Yani çok küçük.
Hı hı.
Şimdi bu
Hı hı. İyi.
kadarmış. Şu kadar alalım. Düştü. Ama oldu değil mi anne? Oldu mu? Evet arkadaşlar, sulu köftelerimiz bitmiş. Hmm, çok da güzel olmuş, siz de bakın. Şöyle. Ay, bir şey oldu. Arkadaşlar şimdi aşamasına geçeceğiz. Hadi şimdi ocağa geçelim. Evet arkadaşlar, ocağın yanına geldik. Şimdi bunları pişirmek için ne yapacağız anneciğim?
Tenceremizi al Zeynep'ciğim.
Şimdi yanımızda bir de tenceremiz vardı arkadaşlar. Hoppa. Tenceremizi aldık anneciğim. Şimdi ne yapacağız?
Onu ocağa koyalım. Getir.
Koyduk. Şimdi soğanlarımızı rendeleyeceğiz değil mi?
Evet.
Annem koyacak. Ben de rendeleyeceğim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle çıkıyorsun çıkıyorsun. Annem bir bana rahatlıkla bir tane çektim anne. Tamam. Şimdi ben de yapma zaman. Soğanlarımız rendelendi değil mi anneciğim?
Evet.
Açamadım. Heh. Böyle elime şurada kapağında kalmış. Onları da alalım. <laughs> Ben korkutuyorum onunla. Ama sen ben bunu arkadaşlar şöyle soğanları annemin küçük küçük rendeledi. Şimdi bunları koyalım. Evet arkadaşlar, iki yemek kaşığı biz yağımızı koydu annem. Şimdi de soğanımızı koyacağız değil mi anneciğim?
Evet.
Bana spatulamı verir misin anneciğim? Şöyle koyalım. Bismillah. Korkuyorum arkadaşlar bir şey olur diye bana. Kendime yani. Hmm. Koyduk. Verelim. Arkadaşlar siz de sulu köfte yapmayı bilmiyorsunuz. Hemen bu videoya hemen hemen.
Ay,
Şöyle. Of. Oh oh. Ama zaman biz yaptığımızda yine buradayız. Salçalığımızla soğanlarımızı karıştırdık. Size göstereyim. Kamerayı aldım. Şöyle. Bakın. Çok da güzel oldu yani. Annem şey hazırlamıştı yani ayırdı. Ay, annem olacak. Şöyle patatesleri göstereyim. Ben bunları karıştırmalıyım bu kadar patatesi. Annem buna bir su koysun. Sıcak su. Ana çok güzel oldu. Anneciğim çok güzel. Göstereyim. Evet arkadaşlar. Suyunu şöyle koyduk. Evet arkadaşlar, sulu köftemiz oldu gibi. Baharatlarını da koyalım. Tam oldu. Nefis nefis. Hadi şimdi baharatlarını koyalım. Anneciğim baharatlarımızı verir misin? Bu yeter. Hadi birimize koyalım. Güzel olur. Anneciğim yeter.
Evet.
Biraz bilirsiniz. Kapatalım kapağını da. Bir dakika sonra yine buradayız. Evet arkadaşlar ama biz bat, battık gibi. Çünkü he, hep telefonu yanlış tuttuk. Neyse abim bize biraz kızacak ama olsun. Yine de biz biz sulu köftemizi yapmışız. Sunumlayalım. Hadi şimdi tabağımıza koyduğumuz.
Evet arkadaşlar, çok yorulduk değil mi? Arkadaşlar sulu köftemizi de burada sunumladık. Şimdi ben bir tadına bakayım. Kendi ellerimle yaptım. Benim bitti. Tadı çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar benim bugünkü videomuz bu kadar. Siz de böyle yemek yapmak istiyorsunuz. Hemen bu kanal Sevimli Brothers kanalına. Arkadaşlar kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, evde kalın.